Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizim medeniyetimiz sevgi medeniyeti, birlik beraberlik medeniyeti. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Estaizu billah ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hepiniz toptan Allah'ın ipine sarılınız, ayrılıp bölünmeyiniz, tefrikaya düşmeyiniz emrini yerine getirmek için kurulan bir medeniyet adeta. İslam buna çok önem veriyor. Gerek Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle, gerekse Peygamber Efendimizin sünnetinin bir gereği olarak birlik, beraberlik içerisinde hareket etmek toplumun huzurunu oluşturan unsurdur. Onun için Peygamber Efendimiz vakıf müessesesini inşa etmiş. Vakıf anlayışının kurucusu bizim peygamberimizdir. İlk defa Medine'de kendisine ait bir araziyi, bir hurma bahçesini, gelirini kıyamete kadar fakir fukara, garip kuraba istifade etsin diye vakfetmiştir. Vakıf anlayışı böyle başlamıştır. Vakıflar, sivil toplum kuruluşları, dernekler İslam'ın İsar anlayışını, yardımlaşma anlayışını, infak anlayışını desteklemek için mevcutturlar. Osmanlı'ya baktığımız zaman Osmanlı'da vakıf anlayışı adeta zirve yapmıştır. Hayvanlarla ilgili, sadece insanlarla değil, hayvanlara destek olmak, hayvanlara yardımcı olmak, onlara su vermek, hatta yabani hayvanlar susuz kalmasın da onlar da hayatlarını devam ettirsinler diye vakıflar kurulmuş. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde iyilik hakim olsun diye çalışmak Müslümanın en önemli vazifelerinden birisidir. Kur'an-ı Kerim'de 255 kadar ayet vardır infak konusunda. Neden Cenab-ı Hak bu kadar önem vermiş?
Kitab-ı Kerim'inde. Çünkü infak toplumsal dengeleri muhafaza etmenin en önemli vasıtalarından birisidir. İslam, hiçbir zaman şunu aklımızdan çıkarmayalım. İslam toplumsal dengenin ilacıdır. Fakir ve zengin arasında uçurumlar olmasın. O uçurumu önlemek için zekatı farz kılmıştır İslam. Muhteşem bir sistem. Zekat gibi dünyanın hiçbir dünyada şu an yaşamakta olan ya da geçmişte yaşamış ölü inançlar diyoruz biz onlara dinler tarihinde. Ne bugün yaşayanlarda ne geçmişte yaşamış olanlarda dinin emirlerinden birisi olan zekat gibi bir anlayış yok. Ama Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği peygamberler bu mesajı toplumlarına mutlaka ilettiler. Ama tahrif edildi o inanç, o toplumlar Allah'ın gönderdiği dini tahrif ettiklerinden ve onlardan uzaklaştıklarından dolayı İslam geldi. Biz insanı çok önemsiyoruz diyenler var ya, onlar sadece kendi insanlarını önemsiyorlar. Kapitalizm budur zaten. Kapitalizm kendilerini böyle dünya cennetlerinde yaşatmak için kendilerinden olmayanları köleleştirmek üzere kurulmuş, bu felsefe üzerine kurulmuş bir anlayıştır kapitalizm. İslam'ın tam tersi. İslam'da diyor ki, şu insanın, şu kardeşimin biraz daha iyi yaşayabilmesi için benim fedakarlık etmem lazım diyor İslam. İşte vakıf bu anlayış üzerine kurulu. İnfak bunun için yapılıyor. İşte bizim ecdadımız böyle asırlar boyunca dualarla hep mağdurların, mazlumların yanında yer almış. Bugün de öyle. Bizim milletimiz şu anda Türkiye mağdur ve mazlum insanlara kendi gücü nispetinde yardım eden ülkeler içerisinde birinci sırada. Hani hep başka farklı farklı ülkelerden bahsederler ya, onlar sömürmek için giderler, biz de yardım etmek için gideriz. Onlar kervanlarını boş götürürler, dolu getirirler. Biz dolu götürürüz, boş getiririz. Farkımız bu.
Bizim farkımız bu.